Affedersiniz. Şalınız.
Ah,
Yere değiyor da takılıp düşebilirsiniz.
ah.
Hemen düzeltebilirim.
Lütfen.
Tamam.
Bu arada adın Preeta mı? Babaannemin yeni fizyoterapisti.
Evet.
Ah,
Hallettim.
çok teşekkür ederim. Aa, Preeta, bu tatlıları Jaipur'dan aldım. Henüz kimse tatmadı. Sen de çok tatlı birisin. Bu yüzden bence bunu ilk tadan sen olmalısın.
Çok teşekkür ederim. Evlilik işleri öyle değil mi? Biliyorum. İyi şanslar.
Çok teşekkür ederim. Aslında karar verileli uzun zaman oldu. Evleniyorum.
Ciddi misin?
Evet, seni de düğünüme davet edeceğim. Gelir misin?
Tabii ki.
Bak, herkesle arkadaş olmaya çalışıyor. En başta Rişab'ı büyüledi. Şimdi de Kritika'yla. Yavaş yavaş herkesi oynatmaya başladı. Çok zeki ve tehlikeli bu. Çok yakında bizim hayatımıza da karışacak. Ne yapmak istediğini anlayamıyorum.
Çok haklısın babaanne. Bu ailede benim dışımda bir kişi onun gerçek niyetini biliyor. O da sensin. Ama işte bilmek yetmiyor. Kendi iyiliğimiz için en kısa sürede bu kızdan kurtulmamız gerekiyor. Ne pahasına olursa olsun gerekeni yapmalıyız. Onun ailemizi büyülediğini bilen sadece ikimiz varız.
Onu kısa sürede bu evden atacağız. Başka seçeneğimiz yok.
Merak etme. Yarından itibaren planımızı uygulamaya başlayacağız. Kaybeden sen olacaksın. Bekle ve gör.
Maalesef bu 22 karat bile değil. Çok değeri yok. Yaklaşık 10 gram ağırlığında. Ama erittiğimde 6 gramdan fazla altın çıkmaz. Yüzüğü sizden alabilirim ama buna 10.000 rupiden fazla veremem. Karar sizin.
Ücretli misafir olduğunuz için kirayı ödemeniz lazım.
Tüm ayın kirasını mı?
Odayı bir aylığına verdim size.
Ne?
Burada ister birkaç gün ister bir ay kalın.
Son teklifiniz bu mu? 11.000 rupi lazım.
11.000 rupi verebilirdim ama mümkün değil.
İyi tamam, 10.000 rupi olsun.
Benim dükkanıma geldiğiniz için şükredin. Başkaları almazdı. Alsa da bu kadar vermezdi. İhtiyacınız var diye bunu alıyorum. Tek sebebi bu, inanın.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Gidip ablamdan biraz para alacağım ve parayı o kadının suratına fırlatacağım. Böyle yaşayamayız. Köle gibi yaşamayacağız.
Ah, her şeye uyan bir tane şalım vardı. Ah, şimdi dikiş atmam gerekecek. Au! Hepsi Karan'ın yüzünden oluyor zaten. Nasıl bu kadar kibirli olabiliyor ki? Neden onu düşünüyorsam? Hah, işim var, onu yapayım.
Abla, o kadın bizden tüm ayın kirasını istemişti değil mi? İşte bu parayı al ve gidip ona ver. Çünkü hemen şimdi buradan gidiyoruz abla. Yeter artık. Bitti. Artık ona tahammül edemiyorum. Burada kalamam. Her gün yeni bir kural çıkarıyor. Yeter. Onu yapamazsınız, bunu yapamazsınız, şuraya gidemezsiniz. Üzgünüm ama yeter. Yeter.
Beni dinle. Sen bu kadar parayı nereden buldun?
Dipak'a bulduğumuz yüzük var ya, evlilik yüzüğü olacaktı. Onu sattım.
Bunu nasıl yapabilirsin? Babamızın yüzüğünü mü sattın sen? Bana sormaya akıl edemedin mi Srishti?
Paraya ihtiyacımız vardı. Elimdeki tek şey de o yüzüktü. Ayrıca artık yüzüğe ihtiyacın yok ki. O yüzük Dipak içindi. Artık evlenmiyorsunuz ki. Hem onu da geçtim. Saf altın değilmiş. O yüzden 10.000 rupi tuttu. Sana inanamıyorum abla. Sıradan bir yüzüğü sattığım için bana tokat attın sen.
Sıradan bir yüzük değildi o. Babamdan bana kalan tek hatıraydı o. Hem ayrıca onun saf altından yapılmadığını kim söyledi sana? Biliyorum. Çünkü babam okul masraflarımı ödemek için satmak istemişti. Ama sonra ben burs kazandım. Dipak için de cilalamak zorunda kalmıştık. Çünkü hiç paramız yoktu bizim. Ama sen gidip babamdan kalan tek hatırayı da sattın Srishti. Bunu yapmadan önce bana bir sormak aklına gelmedi mi?
Özür dilerim ama ben...
Git buradan.
Abla lütfen ağlama artık. Lütfen ben... Ben o yüzüğü geri alacağım. Para nerede? Ben parayı verip kuyumcudan yüzüğü geri vermesini isteyeceğim. Hem iyi bir adama benziyordu. Ben yüzüğü alıp geleceğim. Lütfen ağlama abla.
Nerede o adam? Burada duruyordu. Affedersiniz bayım. Burada oturan adam. Neyse, az önce buraya gelmiştim. Ona bir yüzük satmıştım. Geri almak istiyorum.
Hanımefendi neden bahsettiğinizi hiç bilmiyor.
Bunu sen bilmiyorsan kim bilecek ki? Kime soracağım? Hey abi, abi şükürler olsun. Az önce buraya sana yüzük satmak için gelmiştim. Hatırladın mı beni?
Evet.
Çok iyi. Bir dakika. <laughs> İşte verdiğin 10.000 rupi. Yüzüğü geri almak istiyorum. Satmaktan vazgeçtim.
Bakın hanımefendi, sizinle bir anlaşma yaptık ve bitti. Aldığım şeyleri iade edemem.
Geri vermeyecek misin? Ama böyle olmaz ki. Abi lütfen bak senden rica ediyorum. Büyük bir hata yaptım. Yüzük babamın hatırası, satamam. Lütfen geri ver abi. Onu almam lazım.
Yüzüğü bir kez sattınız. Hatanız beni ilgilendirmiyor. Hey Prem, bana takı dosyasını getir.
Çok rica ediyorum lütfen. Sana yalvarıyorum. Lütfen o yüzüğü bana geri ver. Bak sabrım taşıyor artık. O yüzüğü geri istiyorum. Ayrıca beni kandırdın sen. Yüzüğün hiçbir kusuru yoktu. O saf altındı.
Evet, seni kandırdım. Çünkü sen bir aptalsın. Ve ben aptal müşterileri sürekli kandırırım. Sana bunu teklif ettim. Sen de hiç sorgulamadan miktarını kabul ettin. Hadi git artık. Dükkanın önünü kapatma lütfen.
Yalvarıyorum. Babamdan kalan tek şey o. Sizden sadece babamın yüzüğünü geri istiyorum. Tek istediğim bu. Ablam benim yüzümden yeterince üzüldü zaten. Şu anda evde hüngür hüngür ağlıyordur. Senin için basit bir yüzük ama ablamla benim için babamdan kalan tek hatıra o.
Bana bakın. Bu hikayenizi başkasına anlatın lütfen. Yüzüğü size geri vermeyeceğim. Ne isterseniz yapabilirsiniz. Gidin artık. Hey dur! Bırak!
Bırak!
Bırak! Bırak dedim.
Hayır sen bırak.
Polisi arayın. Hırsız var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.